Şimdi bir yandan Teksas'taki bu Stargate projesi olurken ve Nvidia'nın çipleriyle de donatılacakken bir yandan da şimdi Amerika'nın çip kısıtlamalarıyla Nvidia uğraşıyor ve Çin pazarına girmekte zorlanıyor. Fakat Çin'i es geçmek istemiyor Nvidia ve bunun için de özel olarak daha düşük maliyetli bir yapay zeka çipi piyasaya sürmeyi planladığını bildiriyorlar. En son Blackwell mimarisine dayanan çiplerini tanıtmıştı. Şimdi ihracat sınırları içinde kalarak güçlü performans sunan başka bir çip üretmeyi planlıyorlar. Nvidia bu arada tabii Çin pazarına şu anda istediği gibi giremediği için Çin'in elli milyar dolarlık veri merkezi pazarında küçülen bir pazar payı var ve bunu geri kazanmak istiyor. Bunun için de Çin için daha ucuz Blackwell çipi üretmeyi planlıyor. Blackwell yapay zeka G P U'nun hem yeni hem de daha ucuz bir versiyonunu çıkartarak Çin pazarındaki konumunu korumayı planlıyor. Reuters'ın yaptığı bir haber var. Yeni bu Blackwell çipinin Hopper, yani daha evvelki mimarisine dayanan Çin'e özel H yirminin halefi olarak Haziran ayında seri üretime gireceği bildirilmiş. Özellikleri küçültülüyor bu çipin ve altı bin beş yüz ila sekiz bin dolar arasında bir fiyatla H yirminin on bin ila on iki bin dolarlık fiyat aralığından çok daha uygun olacağını söylüyorlar. H yirmi çok daha pahalıydı ona göre. Neredeyse yarı yarıya bir düşüş olacak. Tabii Nvidia bu yeni tasarım üzerine çalışıyor ama Amerikan hükümetinin onayını alması lazım. Hala Çin'e çip satışı yasak. Dolayısıyla yapay zeka çiplerinin Çin'e gönderilmesi konusunda henüz Nvidia daha bir onay alamadı.